Lan ne oluyor? Allah! Bir dakika, düştük. Nereye düştük Furkan? Oğlum burası neresi?
Oğlum ne bileyim lan, bana ne soruyorsun?
Allah'ım arkadaşlar, büyücü adası mı çanka mı, bu ne lan? Bir dakika, yağmurda ıslanıyoruz Furkan, gel evin içine girelim. Bu ne ya?
Yo, ben belki sırılsıklam olmak istiyorum. Neyse.
Ya Furkan geç, sırası gelme lan, hatta kapatıyorum.
Geliyorum, dur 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 oğlum, aç lan.
Arkadaşlar çok korkunç, Furkan bizi burada yemesinler. <laughs>
Yok oğlum, biz onları yeriz. Sen bir rahat ol, bir calm down.
Ne Koan'dan bu ne? Bir dakika arkadaşlar.
Aynen öyle.
Burada kitap var. İçi boşmuş bu kitabın. Furkan sen de vampir gibisin ha.
Heh.
Tipe bak, Allah'ım ya Rabbim.
Tabii oğlum, bak bak şurada şapkam da var. Heh.
Oo maşallah maşallah. Bu kapı ne? Aa merdiven var. Gel gel aşağı inelim biraz. Lan bu ne? Lan oğlum burada biri var.
Lan.
<laughs> Bu ne?
Lan.
Abdülkazım'ın kemiği.
Lan.
Abdülkazım kim? Aa!
Abdülkazım benim en yakın arkadaşımdı oğlum.
Aa!
Oğlum kaşların ortası birleşikti lan onun.
No! Recep İvedik kimi?
Aynen öyle.
Bu kitap ne? Bu sandık ne? Oh bir dakika arkadaşlar, içinde iki tane büyü buldum. Oha oğlum, demek ki.
Ve de Abdülkazım'ın kemikleri.
Oğlum arkadaşlar, Abdülkazım burada bırakıp gidelim bence Furkan. Ne dersin?
Dur kafatasını alacağım ben.
Ya tamam sen al da. Bir dakika arkadaşlar, burada büyüler falan var. Bu büyüleri hemen kitaba takalım. Oo arkadaşlar neyse ki valla büyücü adasından nasıl kullanıldığını biliyorum kitapların. Birazcık ıslanacağız ama Furkan gel dışarı gel. Bu büyüleri sende test edeceğim.
Geliyorum geliyorum dur.
Arkadaşlar umarım güzel büyülerdir çünkü bu ada çok korkunç. Bekle şimdi o zaman test ediyorum ve al bakalım.
Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor lan, bu ne?
Yaktın mı seni lan? He?
Yaktın.
Aa bakın arkadaşlar, burada da büyücü böyle ne lan sopası var. Aha bir dakika arkadaşlar, ben bunu kullanmayı bilmiyorum. Heh bir dakika, tamam şöyle arkadaşlar inelim şuradan. Oh be, bu portal ne lan? Bir dakika arkadaşlar, şu falan var. Aa sandık. Bu ne? İçinde 3 tane elmas var. Bir tane kitap var, bir tane de çakmak var. Furkan al, kitap senin olsun. Çürük çarık bir şey zaten.
Ya kardeşim niye kötüsünü bana veriyorsun?
Ya kötü senin olsun ya. Bir dakika arkadaşlar, alta falan baktık. Furkan tek üst kaldı. Onu da öteki büyümle çıkacağım. Teleport büyümle. Anam burada hiçbir şey yok. Bir dakika. Bir üst kata çıkalım. Kesin orada bir şey vardır. Bakalım. Oha arkadaşlar vallahi bir şeyler var. Bir dakika, burada bir tane kolye var. Bu kolye neymiş? Al Furkan senin olsun. Kombininle bayağı uyumlu olur.
Kardeşim niye bütün atıkları bana atıyorsun ya?
Çünkü sen atıksın Furkan. Oha <gasps> yes!
Niye diyorsun oğlum?
Kılıç. Bir dakika arkadaşlar, Furkan'a vuracağım. Oha çok güzel.
Oğlum dur dur, ölüyorum. Allah belanı vermesin.
Furkan gel buraya.
Ölüyorum lan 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 dur.
Şaka şaka gel, 1,5 kalbi kaldı arkadaşlar Furkan'ın.
Zaten bir bifteğim var.
Furkan.
Al oğlum bak.
<laughs> Enayi ya. Gel gel Furkan aşağı inelim de.
Heh.
Oğlum burası çok korkunçtur ya.
Heh.
Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Oğlum bir dakika.
Ahmet.
He ne oldu lan?
Abdülkazım'ın kafası nasıl oldu bende?
Bayağı iyi oldu Furkan. Hatta var ya, beynin içi boş olduğu için tam sana uydu he.
Teşekkürler Teşekkürler.
Ya arkadaşlar bu da vallahi arkadaşlar adaya var ya, herkese düşmek isterdim ama bununla düşmek istemezdim. Neyse bu yer ya, bu ülkeyi satar bu. Bir dakika arkadaşlar, tamam odunları şöyle hemen yapalım, bir çalışma masası falan yapalım. Oğlum 3 tane elması arkadaşlar kazma yaparak değerlendirebiliriz. Belki aşağıda bir şeyler vardır he Furkan.
Vardır vardır, kesin vardır.
Aynen aynen, Allah'ım yarabbim, bıraksana şu kazanı.
Ol oğlum bak.
Kazanı bırak Allah'ım.
Pardon. Heh.
Ha, koş şuraya, gir işine bakalım, seninle büyü yapalım.
Tamam giriyorum.
Puh!
Oğlum oğlum seni var ya çanktan fırlatırım he.
Bir de üstüne çakmakla yaktık mı? Tamam tamam Allah'ım yarabbim, gel. Gel Furkan hadi kazalım aşağı doğru, belki aşağıda bir şeyler vardır.
Dur dur. Sordum sar. Geliyorum.
Ya arkadaşlar sordum sarı çiçeğe. Annem baban var mıdır Furkan?
Vardır.
Vardır vardır vardır. Aha arkadaşlar vallahi bir yere iniyoruz. Bu yer neresi? Anam oğlum bu yer nere? Bu ne?
O Kastamonu'nun kömürlerini çıkarıldığı yer. Ha, pardon Zonguldak.
Bakalım arkadaşlar, kömür lazım olur. Bir dakika oğlum, kömür varsa toplayalım. Arkadaşlar aşağıda kesin bir şeyler var. Kastamonu'da kömürleri nerede Furkan, bize yalan mı söyledin?
Kastamonu değil Zonguldak, Zonguldak.
He, Zonguldak Zonguldak. Allah arkadaşlar burada bir yer var da karşıya geçmek için blok kullanmak lazım.
Hiç sıkıntı yok. Atlayayım mı?
Atlama atlama atlama, enayi herif, atlama.
Evet tamam tamam.
Bir dakika, 8 tane blok yeter mi oraya?
Tamam atlıyorum.
Şöyle arkadaşlar biraz daha koyalım, şöyle kıralım. Şöyle tamam, bu kadar blok yeter.
Bak ben zıplayacağım, zıplarken arkamdan vuracaksın, tamam mı?
Tamam Furkan bekle bir. 2 tane blok koyayım, tamam. 3 2 1.
Heh. Oh, <laughs> yanıyorum.
<laughs> Enayi ya arkadaşlar.
Yanıyorum. Yanıyorum. Oh, vallahi kurtuldum.
Ya oğlum blokla geçmek varken sen niye zıpırlık yapıyorsun ki? Neyse arkadaşlar.
Daha güzel.
Şöyle bir aşağı inelim arkadaşlar. Anam oğlum magmada yanacaksın ya. Dursana.
Yok yok, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Allah'ım arkadaşlar bununla beraber var ya gitmek harbiden bir zulüm gibi ya.
Oh.
Herobrine çağırma yeri mi Furkan?
Evet dur çağırıyorum hemen. Amino it. Pardon.
Ve da ola dorore dorore. Oğlum bu ne ya? Bu ne yapacağız burada? Oh, ritüel kitabı var burada. Bir dakika Furkan, bir dakika okuyacağım.
Tövbe estağfurullah. Ben o tür şeylere karşıyım.
Furkan oku bakalım lan. Karşıysan oku bakalım.
Hemen okuyorum. Diyor ki mümin kardeşim.
He? Ya Furkan ver şunu ya.
Bugün ben pardon tamam Allah.
Allah'ım yarabbim arkadaşlar bu Nihat Hatipoğlu'nu fazla izlemiş galiba. Bir ritüel yap ve büyüleri topla diyor. Furkan büyü kazanmak istiyor muyuz?
Hayır çünkü biz Müslümanız.
Hadi gidelim. <laughs> Şaka yapıyorum oğlum. Tabii ki de kazanacağız. Enayi, büyü olmazsa kendimizi nasıl koruyacağız?
Heh. Tamam o zaman.
Furkan sen de beyin boş biraz galiba. Ya da küçük müçük.
<laughs> Olabilir.
Neyse. <laughs> Olabilir diye bir de. Bir ritüel yap ve büyüleri topla. Bir ateş yakın ve içine en değerli eşyanızı koyun diyor. Koyun mu? Oğlum yanacak ya. Biz mal mıyız?
Evet.
<laughs> Allah'ım yarabbim, bir dakika. Arkadaşlar ateşi yaktık. Eşyamızı da koyalım. Bir dakika. En değerli eşyamız ne şu anda Furkan? Sensin en değerli eşyam.
Sensin. Tam ben diyorum ya.
Aa! Furkan ne kadar romantikiz ya. Al, tövbe ya.
Ya yürü git ya vallahi ya.
Neyse.
Şunu arkadaşlar attık içine. Bir de sonra ne yazıyormuş? Şu sözleri söyle Kaleri Tozora 3 kez tekrarla diyor. Allah'ım ateş söndü, ateş söndü. Allah dur arkadaşlar, ateş sönmeden şu sözleri tekrarlayalım hemen. Bir dakika Furkan, ortaya geçiyorum ve sözleri tekrarlıyorum. Kale el rintoz. <laughs> Tövbe yarabbim. Biz ne diyoruz lan?
Konuş artık.
Bir dakika. Kaldrin Zotar Virno. Kaleyirner <laughs> Zotar Virno. Kaleyirner Zotar Virno. Güzel arkadaşlar, güzel. Allah! Ne oluyor?
Ne oluyor <laughs> oğlum, ne oluyor?
Allah'ım Allah'ım, biz ne yapıyoruz?
Şimşek McQueen gibi oldun.
Bir dakika arkadaşlar, ikinci sayfaya bakalım. Ve artık kafana bir yıldırım düşecek ve büyüye sahip olacaksın diyor. Ne büyüsü lan? Gelmedi bize büyük.
Hadi lan oradan tırrek.
Kazıklandık mı lan? Oğlum acaba kitabımın içine falan mı geldi Furkan? Aa vallahi gelmiş. Furkan bekle, yapacağım sana Furkan.
Ne gelmiş? Yap bakayım.
Dur orada. Yerinde kal sen Enes Batur.
Ver bakayım Akto.
Dur bir dur. Bismillah. Ne kadar vurdu?
Oha oğlum bu ne?
Oha Furkan, güzel büyüler almaya başlıyoruz. <laughs> Furkan.
Kardeşim bana da bu ne? Kusmuktan çıkarılmış bir kitap verdin.
<laughs> Furkan sen de artık aşağı indikçe güzel bir şeyler buluruz ya. Yapacak bir şey yok.
Hadi bakalım.
Bekle bir daha dur, bir daha dur. Baba bir daha yapsın. Ulan manam yetmiyor.
Ya oğlum ben deney faresi miyim? Eşek herif.
Furkan sen büyü yapmayı biliyor musun?
Hayır.
Belli belli, Allah'ım ya Rabbim.
Çünkü ben elhamdülillah Müslümanım. Hadi bakalım.
Ya biz de Müslüman. Ya neyse arkadaşlar hadi gidelim ya. Vallahi buna mı uyuyacağız yani, neyse. Şimdi Allah belanı vermesin, bunlar kim?
Ne diyor?
<laughs> Allah'ım Allah'ım. Furkan önden gitsen olur mu?
Bunlar Adanalı'ya benziyor biraz.
Furkan koş koş Furkan. Furkan koş koş. Furkan.
Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Furkan Furkan.
Ay şunu.
<laughs> Furkan dur dur. Allah! Ne yapıyorlar? Bir dakika arkadaşlar.
Allah yanıyorum.
Arkadaşlar ölüyoruz. Allah Allah, ölüyoruz arkadaşlar.
Çatışma çıktı. Çatışma çıktı.
Aga, aa!
Oğlum siz bizi boş mu sandınız lan? Ha, tırrek seni. Seni hadi bakayım. Öl. Oğlum sende büyü varsa bende de elmas kılıç var lan. Minecraft'ın yıllardır en değerli silahı. Heh, adam olacaksın ha böyle.
Arkadaşlar biz bir inelim şuraya, ne olmuş ne bitmiş. Oo Furkan halletmişsin.
He, tabii oğlum tabii.
Oo maşallah maşallah, eşyalarım nerede Furkan?
Ya gel buraya prensesler güzeli seni. Senin tüm eşyalarını ben kurtardım.
O prensesler gizli, ne biçim konuşuyorsun lan sen abinle?
Tabii oğlum sen arkanda biz topluyoruz yani.
Evet Furkan dur bir şey deneyeyim bir. Oo.
Oğlum ne oluyor bak.
Çok iyi çok iyi, tamam. Furkan buradaki büyücüleri öldürdük de buradan sonra nereye gideceğiz? Lan Furkan bu kimin?
Heh. Aha bu da Senegal'den gel.
<laughs> Oğlum ne diyorsun lan? Tanıyor musun bunu?
Yok tanımıyorum.
Oğlum bir dakika, benim bir arkadaşıma benziyor sanki. Adı Adem.
Kim?
Adem mi?
He.
Şu lıflı ne Adem mi?
Lıflını Adem aynen, bak baya benziyor arkadaşlar maskesinden falan. Oo tam andırıyor, tam tam. Hatta buymuş lan galiba. Neyse yanıma alalım arkadaşlar, Adem'in kafasının hatırası olsun. Hadi bunu da ben takayım. Oo.
Tamam dur, bunu da ben takayım. Hadi bakalım.
Oo Abdurrızık ve Adem'i takıyoruz. Buradan nereye gideceğiz oğlum? Buraya falan mı gideceğiz? Allah'ım, gerçi arkadaşlar orası ritüel odasına çıkıyor tekrardan. O yüzden aşağı doğru kazacağız Furkan mecbur. Değil mi Furkan?
Tamam kas. Oğlum ölüyorum bak bak eşek herif seni.
Allah Allah. Dur. Dur dur, bir tane daha büyü deneyeceğim Furkan. Umarım ölmezsin he. Bir dakika. O zaman geç karşıma. Geç geç. 3 2 1.
Heh heh.
Allah! Öldün mü lan?
Oğlum ölüyordum bak.
2,5 kalbi kaldı arkadaşlar. Neyse Furkan hadi gidelim. Ya bu ne, bu ne, Allah'ım ya Rabbim, git kendine güzel kitabı büyük. Lan oğlum arkadaşlar 3 tane slotu var. Ulan bu nasıl bir kitap? Al şunu Furkan, ne yapıyorsan yap ya. Neyse. Hadi gel aşağı doğru kalalım.
Eşek seni.
Furkan dur şurada bir. Dur. Arkadaşlar bir şey olursa Furkan düşsün diye şöyle attım onu.
Oğlum sen ne kadar eşek bir herifsin.
Artık beraber düşeceğiz. Furkan Allah Allah.
Oo, o end portalı.
Vallahi düştük. End portalı var.
Hadi girelim içine.
Furkan.
Hadi.
Furkan dur dur.
Allah <laughs> yanıyorum, yanıyor.
Allah'ım. Mal mal dur dur. <laughs> Ya gerizekalı. Arkadaşlar harbiden var ya, kimlerle video çekiyoruz Allah'ım. Bulan mahsur kalacağım en son kişi Furkan.
Oo, hoş geldik.
Hoş buldun da oğlum senin bütün her şey gitti he. Harbiden ya.
Yapacak bir şey yok. Zaten bana en kötü şeyleri atmıştın hepsini.
Aa doğru bu arada arkadaşlar. Harbiden Furkan'a hiçbir şey bırakmamıştım. Furkan gelme lan.
Oğlum.
Gelme. Oha burası neresi? Bir dakika. Oğlum bizim buraya girmek için Furkan 1, 2, 3 tane göze ihtiyacımız var. Ve bil bakalım biz kimle düşmanız.
Kimle?
Ender Dragon amcayla. O yüzden Furkan onu alt etmemiz lazım gidip. Ama nasıl alt edeceğimizi ben de bilmiyorum. Allah o.
Tamam, seni önden yollarız.
Yarım kalbim kaldı Furkan bu arada, farkındaysan.
Evet evet, bifteklerim gitti ya.
Bir şey olmaz ya, bir şey olmaz, ne olacak ya. <laughs> Arkadaşlar şapkası düşmüş, takayım bari şöyle bir dakika. Adem'in kafasını çıkarayım. Oo çok güzel. Bu ne zaman gelecek? Gene mi bunu bekleyeceğim ben? Aha geldi.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Furkan burada bir yol daha var.
Heh.
3 tane Ender gözünü bulmamız lazım. O yüzden mecbur bu yoldan gideceğiz. Gene sen önden sen git ya. Dur hatta ben gidiyorum.
Açıyorum.
Oo bir dakika Furkan, bu kapıyı açarsak ölebiliriz.
Dur dur. Tık tık tık.
Ölebiliriz. Dur.
Kim o?
Kim o mu?
Benim.
Oğlum o kim o diyecek. Allah. Burası neresi lan?
Oha! Merhaba hanımefendi. Hanımefendi benimle evlenir misiniz?
Ya ne diyor bu, ne diyor ya, ne diyor ya? Allah'ım arkadaşlar bir dakika. Yıldırım seti diyor. Bir dakika, orada da asaletli kan seti var. Furkan sen kan setini al bak, üstünde de baya bir uyumlu. Ben de arkadaşlar şu yıldırım setini alayım bu arada.
Kan seti nerede?
Şurada lan, şurada.
He.
Arkadaşlar Büyücü Adası'nda da aynı sete sahibim. Harbiden var ya bu set gerçekten çok güçlü ya. Bir dakika. Oha!
Oğlum biz cennete mi düştük arkadaşlar, bunlar ne? Bir dakika arkadaşlar, hemen hepsini alalım şunların. Çok iyi çok iyi. Bu ne? Oo, burada da kitap var. Bir dakika arkadaşlar, en iyisi hangisi? En iyisi şu. O yüzden arkadaşlar direkt aldım bunu. Ya Furkan senin ya, tövbe estağfurullah. Arkadaşlar bir dakika. Şimdi buradan kitabımıza büyülerimizi aktarabiliriz. Şimdi şunları hemen aktaralım şöyle. İki tane mi büyümüz var biz? Lan he arkadaşlar bir dakika, şunları almamışız. Tamamdır arkadaşlar, şu elmasları falan da toplayalım. Çünkü hepsi baya baya önemli bizim için. Ender gözünde bulduk Furkan.
Ender gözümü hani?
Ya Allah'ım, kıza bakmaktan Ender gözünü görmüyor. Arkadaşlar bana kimi verdiniz ya arkadaşlar ya. Furkan Instagram'ını söyle.
He.
<laughs> Şaka yapıyorum oğlum sana.
Söylemeyeceğim.
Aa lan, sana vurunca ben de hasar yiyorum. Bir dakika.
Ağlama. Ağlamayacaksın.
Ya ne konuşuyorsun lan yine? Ne konuşuyorsun?
Oğlum bak senin de canın az kalmış.
<laughs> Arkadaşlar seti gitti, yandı hepsi.
Ahmet, Ahmet setim gitti Ahmet.
Evet biliyorum. Bu arada şuradaki senin büyüler galiba.
Oğlum bundan sonra dünya, ahiret, cennet, cehennem, Araf, uzay, yıldızlar, Marslar, Satürnler, Jüpiterler, Uranüsler boyunca düşmanız.
<laughs> Tamam lan tamam.
Gelme bir de.
Bir dakika arkadaşlar. Şu hemen büyüleri almadan ben bir gideyim de, Allah yanlış koydum bir dakika. Ben bunu nasıl kıracağım? Lan lan yanlış koydum oğlum. Lan lan açılmıyor. Bir dakika arkadaşlar, umarım açılır şunu koyunca. Arkadaşlar vallahi açıldı. Bir dakika Furkan gelmeden arkadaşlar hemen gideyim. Aa! Arkadaşlar neyse ki son anda ışınlandım. Şimdi hemen şuradan hızlıca gidelim mi? Lan setim nerede? Arkadaşlar bir dakika, dönüp geriye falan bakmam lazım. Oh be, buradaymış arkadaşlar. Portaldayken herhalde düşmüş mü ne olmuş? Bir dakika hemen şunları da takayım arkadaşlar. Tamamdır, çok güzel. Şimdi arkadaşlar Ender Dragon'u öldürmemiz gerekiyor ama bizim bir düşmanımız daha var. O da Furkan. Harbiden arkadaşlar çocuğa hiçbir büyü vermedik. Tabi bize düşman olur. Neyse arkadaşlar onu bunu bırakalım da şimdi büyülerle nasıl patlatacağız ki biz buraya, daha uçamıyoruz bile. Bir dakika arkadaşlar. Neyse ki şunla beraber arkadaşlar birazcık zıplayabiliyoruz. Vallahi arkadaşlar çok sıkıntı olacak ama aha vallahi arkadaşlar Ender Dragon geliyor. Bir dakika ben şu yukarı çıkayım bir. Allah vallahi geliyor arkadaşlar. Geliyor bizimki. Evet arkadaşlar kuleleri tek tek patlatıyor şu anda. Allah arkadaşlar biz bununla nasıl yüzleşeceğiz? Arkadaşlar şunlara bakın, bir de tek başımayım. Ulan Furkan bari Furkan da olsaydı ya harbiden. Allah geliyor vallahi bizimki geliyor arkadaşlar. Bir dakika şöyle bir bakalım da geldiği gibi elektrik çarptırsam ona. Allah bir dakika vurdum lan. Harbiden vurdum arkadaşlar, çok iyi çok iyi. Bir dakika şimdi farklı bir büyüyle vuralım. Bununla asla yetişemeyiz ona. Şimdi arkadaşlar bunu alıp birazcık hızlandım ve arkadaşlar şu etrafındaki kristalleri patlatmamız gerekiyor önce. Bunları da arkadaşlar tabii ki de büyülerle yapacağız. Başka nasıl yapalım? Şimdi arkadaşlar şuradan bir zıplamak istiyorum ama düşeceğim herhalde, bir dakika. Umarım düşmem. Allah Allah, evet düştük arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle birazcık daha zıpladık. Arkadaşlar vallahi böyle zıplaya zıplaya gideceğiz, bir şekilde bekleyeceğiz mecbur. Çünkü harbiden patlatması çok zor bunları. Bir dakika şunu arkadaşlar şöyle patlatabilir miyim? Nasıl patlatacağım? Şöyle arkadaşlar toplasam gücümü.
Sonra şuradan vursam bir tane arkadaşlar, tamam bu şekilde patlatabiliriz. Şimdi evet arkadaşlar, şunu şimdi bir adam akıllı patlatalım da umarım ölmeyiz. Bir dakika, şuradan patlatacağım arkadaşlar. Hiç güvenesim gelmedi şu an. Hatta önüme de şunu koyalım. Tamam arkadaşlar, herhalde patlatırız şu anda. Ve az arkadaşlar o zaman lan patlamadı arkadaşlar. Patlatıyorum. Allah Allah, patladı. Vallahi arkadaşlar mecbur bu riski alacağız yani, başka çaremiz yok çünkü. Tamam, bundan sonraki kristalleri arkadaşlar bununla beraber patlatacağım. Şimdi arkadaşlar güzelce nişanımızı aldık ve şöyle atarsak arkadaşlar bizim büyüler ivmeli gidiyor ya. Patlatması bayağı bir zor olacak herhalde. Bir dakika arkadaşlar, oraya yıldırım çarptırmayı denesem. Neyse bir dakika. Şimdi Allah, bu da bana saldırıyor arkadaşlar. Lan Furkan gelmiş oğlum. Allah'ım yarabbim arkadaşlar bu gelmiş.
Be Ahmet peşimdeler, peşimde.
Oğlum sen bana düşman değil miydin? Ne oldu lan? Allah arkadaşlar Furkan'ı öldürdük yanlışlıkla. <laughs> Şimdi arkadaşlar Furkan da gittiğine göre rahat rahat patlatabiliriz. Arkadaşlar şöyle atacağım, umarım tutar harbiden. Arkadaşlar gene tutmadı. Neyse vallahi arkadaşlar yapacak bir şey yok. Yerden ben blok kaza kaza gideceğim arkadaşlar. Hepsini tek tek patlatacağım. Çünkü başka çarem yok. Vallahi arkadaşlar böyle yapacağız mecbur. 3 2 1 zıpladık şöyle. Tamamdır arkadaşlar, şimdi buradan şöyle altımıza blok koya koya. Vallahi tamam gittik artık. Şöyle arkadaşlar diğerlerinde Allah! Vallahi arkadaşlar bıktım ya. Hayattan bıktım ya. Bıktım ya. Harbiden bir tane şey öldüreceğiz diye yapmadığım şey kalmadı. Tamam arkadaşlar bunu patlattık. O zaman ben diğerlerini de patlatıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sıra bunda, buna da çıktım bir şekilde. Şöyle buna da atalım ve boom. Hadi bakalım. Tamam buradan da oraya atarız herhalde yani çok büyük bir mesafe yok. Hızlıca atarız diye düşünüyorum ve gelmesini bekledim arkadaşlar. Geldi ve 3 2 1 attım arkadaşlar. Yes, işte bu. Arkadaşlar bunu da patlatıyoruz şöyle. Diğerini de arkadaşlar hemen şöyle büyülerimizle patlatalım ve hadi bakalım. Ejderha bugün öleceksin oğlum. Arkadaşlar sonunda buna da gelebildim. Şimdi şöyle hemen buraya blok koyuyoruz, patlatıyoruz ve arkadaşlar gidelim. Nerede? Allah, bir dakika arkadaşlar. Şuradan arasından geçer mi? Umarım geçer. Geçmedi ya vallahi arkadaşlar. Gidip onu da elimle patlatacağım mecbur. Tamamdır arkadaşlar, buna da bir şekilde geldim. Şimdi şöyle buna da çarptıralım arkadaşlar. Ulan patlamadı ya. Harbiden tamamdır. Şimdi arkadaşlar şu büyük olana tırmanacağız. Harbiden bayağı bir zor olacak. Arkadaşlar son tanesini de patlatıyorum. Son tanesini bilmiyorum. Bir dakika. Şöyle arkadaşlar bunu da patlattık ve ejderha artık benimsin oğlum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir inelim şuradan. Ejderhayı öldürelim hemen, bir an önce öldürelim de şu Furkan bir türlü gelemedi arkadaşlar. Herhalde o kızlarla beraber vakit geçiriyordur diyelim. Şimdi şöyle buradan vurabilir miyim arkadaşlar? Allah! Bak son anda kaçtı. Ulan ejderha şanslısın he. Ama bir dahakine bu kadar şanslı olamazsın. Şimdi arkadaşlar şu üst kattaydı. Ulan siz ne yapıyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz? Allah'ım yarabbim arkadaşlar gelmiş burada Ender şeylere. Gel buraya Endermanler. Sen de geber bakalım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi şu ejderhanın inmesini bekleyeceğiz ve bu şekilde onu öldüreceğiz. Neredesin lan? Neredesin oğlum? Neredesin lan? Aha arkadaşlar geldi. Geldi bizimki. Şimdi arkadaşlar böyle vuramıyorum maalesef, böyle vuracağım. Artık giderken de büyülerle beraber vurarız. Gel lan buraya ejderha. Gel lan buraya. Şimdi arkadaşlar şöyle güzelce büyümü alıyorum ve tak. Aha arkadaşlar ateş topunu var ya havada patlattım onun. Bir dakika, gel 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 gel, sana güzel bir hediyem vardı. Gel şöyle. Aha arkadaşlar bunu da attık. Harbiden var ya ejderha yok olacak bu gidişte. Çok güzel arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi hazırsan o zaman şöyle şunu da çarptırdık. Arkadaşlar çok fena canı gidiyor şu anda. Tamamdır. Artık birkaç dakika sonra ölü bulunur herhalde burada. Aha geldi geldi. Bir dakika arkadaşlar, hazır gelmişken şöyle kılıçla da vuralım. Şöyle işe yarasın hepsi. Allah! Vallahi attı bizi. Tamam tamam, hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle şunları da alalım. Koş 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 koş. Tamamdır. Gel gel ejderha, gel gel. Ejderha. Aha arkadaşlar bir tane daha vurduk. Allah ulan bu bizi sürekli düşürüp duruyor. Bu iş harbiden canımı sıkmaya başladı. Ejderha öleceksin oğlum. Elinde ya da sonunda. Elinde sonunda öleceksin ejderha. Bir dakika arkadaşlar. Ulan yanlışlıkla yıldırım çarptırdım. Geldi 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 arkadaşlar. Bir tane çaktım. Allah çok iyi çok iyi. Arkadaşlar son dokunuşlarımın büyülerle olmasını istiyorum. Çünkü büyüler benim canlarım ya harbiden. Bir dakika arkadaşlar, harbiden yine düştük yine düştük. Tamam buradan vururuz bize. Arkadaşlar geldi tak. Bir tane kafasına yıldırımı çaktım. Tamamdır arkadaşlar, harbiden bayağı işe yarıyor büyüler. Var ya şu anda çıldırıyorum sevinçten. Aa! Lan bir dakika. Oh be arkadaşlar, vallahi ölmedik setlerimizden kaynaklı ama vallahi ucuz atlattık he. Bu ejderha da iyice sinirlenmeye başladı. Vallahi arkadaşlar bir an önce onu öldürmemiz lazım. Şimdi gel buraya ejderha, gel buraya ejderha. Neredesin ejderha? Aha burada. Aha burada arkadaşlar. Acayip az canı kaldı şu anda. Harbiden ölecek. Çok bayağı az kaldı. Şöyle geldi geldi geldi. Bir tane koydum. Aa! Attı beni bak, gene attı. Allah'ın belası ya. Vallahi arkadaşlar şöyle birazcık hızlandıralım kendimizi. Tamamdır. Şimdi tekrardan yukarı çıkıp onu öldürelim artık ya, değil mi? 3 2 1. Arkadaşlar o zaman Allah! Bir dakika arkadaşlar, üstüme ateş topu atmıştı. Onu son anda bloklayabildim be. Yes. Şuraları da hemen kıralım. Tamamdır. Bak bak hemen hemen arkadaşlar canı şu anda o kadar az kaldı ki bir vuruşumda ölecek ve tak. Evet arkadaşlar sonunda Ender ejderhasından büyücülerin intikamını almayı başardık ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Ender ejderhasını yendik ve sonunda be, sonunda bitti be. Yes be. Bir dakika arkadaşlar, hatta XP'leri de toplayalım. Şu ana kadar olan en iyi büyücü benim oğlum. En iyi büyücü benim lan. Oh be.
Öyle miymiş Ahmet?
Lan ne oluyor oğlum? Allah belanı vermesin. Geldi bu arkadaşlar, geldi oğlum. Biz seninle düşman değiliz ki Furkan. Değiliz değil mi?
Oğlum sen beni kullanıp durdun lan.
Lan oğlum ne kullanması? Yanlış anlaşılma. Arkadaşlar bir dakika, buna yenilmemem lazım. Arkadaşlar bir dakika. Furkan gel öpüşelim, barışalım bak. Anlaşalım. Gel.
Tamam gel hadi öpüşelim barışalım.
Ya yürü git lan.
Oo arkadaşlar, ben ona ne yaptım arkadaşlar, bir dakika. Harbiden çok güçlü öldürdüm ne onu. Bir dakika, geri gelir inşallah ya. Bir dakika arkadaşlar, ben onunla barışmak istiyorum, savaşmak istemiyorum. O ejderhanın yumurtası. Arkadaşlar bir dakika. Lan ne vuruyorsun Enderman? Bir dakika arkadaşlar, şunu bir öldürmem lazım. Umarım arkadaşlar barışmayı teklif eder, yoksa onu var ya. Bak tak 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 arkadaşlar, yıldırım çarptırım her tarafına. Oo Furkan hoş geldin.
Oğlum hadi gel barışalım ya.
Gel gel barışalım, gel gel. Gel. Oo tamam.
Gel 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 ya gel ya gel ya.
Ya ne yap?
Gel.
Aa öldüm. Aa aa aa. Ya Furkan. Neyse hadi hadi öldürmeyeceğim neyse.
Heh.
Arkadaşlar o zaman bu videomuzun burada sonuna geliyoruz.
Heh.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. <laughs> O zaman kendinize çok iyi bakın. Bu arada Furkan kanalında açıklamalarda var. O zaman bu videonun burada sonuna geliyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.